Dünyadaki popüler ameliyatlardan biri olan yüz gençleştirme ameliyatı ile ilgili Doktor Alım'a hastalarımızdan gelen soruları yöneltmek istiyorum. Hocam, öncelikli sorum facelift yüz gençleştirme ameliyatı kimlere yapılır? Yaş sınırımız var mıdır?
Teşekkürler Başak. Aslında şöyle, facelift, necklift ya da yüz gençleştirme ameliyatları 20'li yaşlardan 80'li yaşlara kadar her yaş grubunda yapılabilir. Burada şikayetlerin miktarı önemli olan. Yüz germe ile ilgili bahsedersek, bazı yaş gruplarında hasta genç bile olsa, 30'lu yaşlarında bile olsa bizim orta yüz dediğimiz bu bölgede dokuların oldukça aşağıda olmasına bağlı olarak hasta normalden çok daha yaşlı gözüküyor. Biz bunu orta yüz germelerle ya da yüz germelerle hastanın daha fresh, daha genç görünmesini sağlayacak ameliyatlarla düzeltme yapabiliriz. Yani burada tam olarak net bir yaş grubu değil, hastanın şikayetleri, yakınmaları çok önemli ve bunların dozajı çok önemli. Yani bir hastanın tamam şikayeti olabilir ama cerrahiye gerektirecek bir durum da olmaz. Yani siz bunu dolguyla, botoksla ya da farklı silahlarla, farklı araçlarla da düzeltebilirsiniz. Cerrahi konusunda, düzeltme konusunda bu deformitenin ya da değişikliğin ya da hastayı rahatsız eden şikayetin dozu, miktarı da çok önemli. Burada bütün bunlar hastanın yani hangi yaşta ameliyat olması gerektiğini belirten şeyler. Kimi hastalar var 50 yaşlarında ama burada hiç çöküklükleri yok, hiçbir sıkıntıları yok. Sadece boyunda sıkıntısı var. Ve biz sadece boyun ameliyatı yapıyoruz. Buna izole boyun germe deniyor. Yani yüzüne dokunmuyoruz. Burada hastanın temel şikayetleri ve bu şikayetlerin miktarı ameliyatı olma yaşını değiştiriyor ya da belirliyor diyebiliriz.